Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Orgeneral Hulusi Akar Bulvarı'nın Aşık Veysel Bulvarı ile kesiştiği noktada başlatılan ve 30 milyon 548 bin TL'ye ihale edilen katlı kavşak çalışmalarını denetledi. Başkan Büyükkılıç, projeyle Hulusi Akar Bulvarı alt geçidiyle Aşık Veysel Bulvarı kesişimindeki trafik ışıklarının kaldırılarak kesintisiz akış sağlanacağını ve hem araç trafiği hem de tramvay trafiğinin rahatlayacağına dikkat çekti. Kent içi toplu taşımanın daha rahat ve konforlu olabilmesi için kısa ve uzun vadede çözüm üretilmesine yönelik ulaşım konularını masaya yatıran Başkan Büyükkılıç, ihale sürecinin tamamlanmasıyla birlikte bir an önce çalışmaların başlamasını istediği Orgeneral Hulusi Akar Bulvarı ile Aşık Veysel Bulvarı kesişimindeki iki adet U tipi kavşakta çalışmaları denetledi. Teknikten sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Hamdi Elcuman'la Fen İşleri Daire Başkanı Ali Hasdal'dan çalışmalar hakkında bilgiler alan Başkan Büyükkılıç, kesintisiz bir trafik hizmeti sunmak için gece gündüz demeden çalıştıklarını belirterek şöyle konuştu.
Bilindiği üzere Aşık Veysel Bulvarı üniversitemize giden ve Hulusi Akar Bulvarı. Bu iki bulvarımızın kesiş noktasında kavşak düzenlemesi, alt geçit çalışmaları gündeme geldi ve bu projemizi ihale ettik, başlattık. Burada Talas'ımızdan 30 Aralık'ta ihalesini yapacağımız tramvay hattımızın buluşacağı ve kesişeceği, Erciyes Üniversitemize giden tramvay hattımızın geçtiği boyutu gündeme getirirsek, buradaki kavşak çalışmamız ile çok büyük bir rahatlama ve teknik olarak da sağlıklı bir kullanım söz konusu olacak. Buradaki çalışmalarımızda hem alt geçitimizi hem de Aşık Veysel Bulvarı üzerinde iki tane U alt geçit dönüşümünü gündemimize almış bulunuyoruz ve ihalemizin içeriğini oluşturuyor. Tabii bu çalışmalar yapar iken ihale süresi içerisinde bir senelik bir zaman dilimi öngörülmesine rağmen sağ olsun firmamızın gayretli çalışmalarıyla inşallah bunu en azından 4-5 ay daha önce yapacak bir yaklaşım beklediğimizi kendilerinden rica ediyoruz. Amacımız vatandaşımızı mağdur etmemek, kısa sürede bu hizmette buluşturmak. Tabii bu hizmetin yapıldığı süre içerisinde de alternatif yollarla ana yollarımızı kullanamayacağımız için ister istemez bir miktar ufak tefek sıkıntılar söz konusu olacak ki bu sıkıntılarımızı 15 Aralık'tan itibaren başlıyor olarak görebiliriz. O açıdan bizlere dua etmelerini, en kısa zamanda bu sıkıntılarını giderip sağlıklı, kullanışlı bir kavşakla şehrimizi tramvayımızla, Karayolumuzla buluşturacağımızı belirtiyor. Şimdiden şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Başkan Büyükkılıç sözlerini maske, mesafe ve temizlik kurallarını bir kez daha hatırlatarak sonlandırdı. Aşık Veysel Bulvarı üzerindeki 2 adet U tipi alt geçit yapımı için kazı çalışmaları kapsamında alternatif güzergah yollarının tamamlanmasıyla birlikte Hulusi Akar Bulvarı üzerindeki kavşak noktalarında da bazı çalışmalar başlayacak. Bu kazının da başlamasıyla birlikte toplam 3 noktada harfiyat çalışmasına geçilecek. Kamulaştırmayla altyapı kuruluşlarının yaptığı çalışmalar hariç 30 milyon 548 bin TL'ye ihale edilen projede yaklaşık 110 metre uzunluğunda ve 10 metre genişliğinde kapalı kesite sahip 2 adet alt geçitle yaklaşık 50 metre uzunluğa ve 7,5 metre genişliğe sahip 2 adet U tipi alt geçit yapılması planlanıyor. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.